Yeni yıl, yeni yıl, hoş geldin bize. Acaba neler getirdin Dex'e? Hey! Arkadaşlar, 2024 bitiyor ve çok güzel bitiyor ve son videomuzda size 2024'te hangi bombalar bastığımızı bir kez daha hatırlatmak istiyoruz. Volkancımla birlikte bu son günde sizin için çalışmaya devam ediyoruz. Bu arada bir sürü tekrar baskılar, bir sürü kopyalarla sizle birlikte olduk. 2024 çok güzel geçti. 2025'te daha büyük bombalar var. Daha çok okurla, daha çok fuarda bir araya geleceğiz. Sizi çok seviyoruz. Hemen 2024'e bakıyorum. Evet, şimdi neler var? Tabii ki ilk önce kraliçemizle başlamak istiyorum. Kraliçemiz sevgili N.G. Kabal. Kendisi bize muhteşem Hepimiz Gökyüzü Olmak İstedik serisiyle Dex'imize adım attı, adım attı, Dex'imizi onurlandırdı, gururlandırdı ve çok güzel kitaplar, çok güzel eserler verdi bize. Kendisini şu anda 5 kitabını bastık. Şu an yeni kitapları hazırlıyoruz. Yepyeni sürprizler geliyor. Ama Hepimiz Gökyüzü Olmak İstediği biliyorum. Hepiniz çok seviyorsunuz. Ve artık seri bitti. Son kitabını da tamamladık. Ve novellamızı da bastık. Hepsini çok sevdiniz biliyorum. Ve ben bir editör olarak bu kadar güzel bir dünya yarattığı için yazarımıza çok teşekkür ediyorum buradan. Umarım 2025'te çok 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 daha bir sürü kitapla beraber olacağız. Sonra muhteşem bir yazar daha geldi. Bir şeyler düşüyor mu? <laughs> Düşmedi. Fatih Cem Gülbent bizim yayın evimize geldi artık ve kendisi de çok dahi bir yazar. Muhteşem kurgu ustası diye düşünüyorum onu. Kendisinin zaten bu Paradokya serisi var. Sırlar Geçidi, Düşler Ülkesi ve Paradokya. Burada çok güzel bulmacalar var, çok iyi bir kurgu var ve ondan sonrasında Akıl Odaları, Akıl Odaları bana yazdınız ama hiçbirinin sonunu bulamadınız. Akıl Odaları'nın sonunu bulmak, sonunu düşünmek gerçekten çok zor. Çok iyi bir gerilim romanı demek istiyorum ve bence yurt dışında da çevrildi zaten, pardon, İngilizcesi de satılıyor Amazon'da. Çok iyi işler başaracak. Ondan sonra Percy Jackson bastık arkadaşlar. Percy Jackson'ın çok sevilen bir çifti var. O çiftin birazcık özel hikayesine giriyoruz. Ben çok severek, böyle çok duygulanarak okudum ve yepyeni baskılar da yaptı tabii. Ve tabii ki Stephanie Garber'ımız. Stephanie Garber'ımız serisini devam ettiriyor, bitirdi. Yepyeni başlıklarla bir araya geleceğiz. Merak etmeyin.
Yeni sözleşmesel durumlar da devam ediyor. Peki Holly Black'imiz. Holly Black benim canım. Biliyorsunuz ben onu çok seviyorum. Kendime de benzetiyorum biraz Holly Black'i. Tabii ki onun yaratıcılığının %1'i yok ama Holly Black bu Tutsan tahtını bastık ve ikileme tamamlandı. Ama devam kitaplar, yeni işler geliyor. Peki mangaları unuttuk mu? Unutmadık mangaları. Watch Dogs'umuz vallahi tekrar baskı aldı. Kagaster'ımız tekrar baskı aldı. Double Me'miz tekrar baskı aldı. Çok yaşa canım. Yılın son gününde ofisimizde gerçekten herkes hasta ama olsun olsun sağlıkla gireceğiz 2025'e inşallah. Tabii ki Uzak Doğu'ya da bir gittik. Kore'de durduk ve Dujuna var. Dujuna çok iyi ve gizli bir kimlik. Onun asansör kitabı var. Ondan sonra bu bir distopya ama tam tersine Gizemli Çikolata dükkanımızda çok tatlı bir aşk masalı. Bunlar gittiler bir sürü çikolata yediler <laughs> videosunu çekmek için. Çok da güzel oldu. O videoyu izleyin. Ve tabii ki Penelope. Penelope'yi çok sevdiniz. Penelope fanları genişliyor. Penelope'yi getirtemedik 2024'te. Üzgünüz. Belki 2025'te. 2025'te bana hep sorduğunuz seriyi basmaya başlayacağım. Çok sessiziz, tamam mı? Yani bu yeni seriyle ilgili kimseye bir şey söylemiyoruz. Güvendiğimiz insanlara kitabı iletiyoruz. Bu kadar, tamam. Anladınız siz beni. Aman ha, aman ha çocuklar. Sonra tabii ki devam novellalarımız var. Maficiğim sağ olsun novellaları iki parça halinde biliyorsunuz bastım. Ve çok da güzel şeyler söylediniz ikiye böldüğüm için. Sonra tabii ki dev Sarah J. Maas. Sarah J. Maas'imiz Hilal Şehri 3'ünü gönderdi bize, bastık. Farklı sonlarla bastık. <laughs> Yavrum bu. Ben de o da hastayım aslında. Bir de öksürüyor. Kıyamam ona, çok tatlı bir insan. Sonra tabii ki Jennifer'ımız, bunlar böyle kardeş gibiler biliyorsunuz. Şu anda Kan ve Külü'nde beşincisini hatta edisyonunu yapıyoruz. Ondan sonra Ten ve Ateş 2'yi de bastık ve böyle ara kitaplarda biliyorsunuz yan şeyler de geliyor. Hiç merak etmeyiniz. Tabii ki dev, dev yazar R.R. Martin'den Işığın Ölümü. Işığın Ölümü ve bir önceki kitabımız, bastığımız kitaplar böyle cyberpunk, bilim kurgu arası şeyler ve 1980'lerde yazılmış kitaplar ve ne olur onları okuyun. Yani İngilizceniz varsa çevrilmemiş İngilizce versiyonlarını da okuyun. Manyak bir kafa. Arkadaşımız bu epik fantastiğe girmeden önce çok manyak uzay kitapları yazıyor. Lütfen okuyunuz arkadaşım. Ondan sonra hatta onun arka kapağını da şey yazmıştım. Evet, Westeros'tan önce Worlorn vardı. Şimdi Tatlışlarımıza geldi sıra. Jojo Moyes'imiz, Sophie Kinsella'mız ve yeni tatlışımız Manyak <laughs> Ruby'mizle birlikte çok tatlı bir romantikte kalıyorum. Romantik dünya içindeyiz. Jojo biliyorsunuz bu Gelinler Gemisi ve Paris'e bir bilet. İkisi de tarihi romantik gibi düşünün. İşte Birinci Dünya Savaşı var, Paris 1950'ler var ve günümüz var. Biliyorsunuz paralel kurguyu çok seviyor. Sophie Kinsella'mız davetsiz misafir, komik, çok komik bir romantik ve Ruby, Ruby'yi biliyorsunuz bizim videolarımızdan da. Uzaylı barbarlarla aşırı yakın temaslar diyeyim ve çok komikler. 2024 böyle çok dolu geçti. Her şey vardı. Yeni yıl, yeni yıl 2025'te neler neler getirdin güzel kardeşim. Şimdi arkadaşlar Volkan dedi ki dedi 25'te konuşulacak şeyleri de söyle. Hemen söylüyorum arkadaşlar. Bunlar kesin. Şimdi tabii ki kraliçemizden yeni kitaplar gelecek ama o ne kadarına okey derse o kadar gelecek arkadaşlar. O yüzden canım Gökçe'yi darlayın, tamam mı? Darlayın, kitap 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 deyin. Yeni kitaplar basalım. Şimdi başka neler varmış? Şimdi bir dakika ya. Gerizekalı boomer olduğum için. Heh. Şimdi tabii ki Skyward'u bitiriyoruz arkadaşlar. Skyward matbaada. Ondan sonra Kan ve Kül. Kan ve Kül 5. Kan ve Kül 5 geliyor. Sonra iki tane sürpriz yazarım var. Bunları söyleyemiyorum daha arkadaşlar. Yerli olduğunu anlıyorsunuz buradan. Sonra arkadaşım sevgili Fatih Cem Gülbent'in Arinkornları gelecek. İki tane. Çok güzel bir kurgu o da. Watch Dogs'umuz gelecek. Ondan sonra tabii ki de Açlık Oyunları 5. 5 demiyoruz buna, pardon. 0.5 diyoruz. Bir ara kitap gibi düşünün bunu. Sonra arkadaşlar <sighs> çok yoruldum. <laughs> Allah'ım çok yoruldum. Hayır hayır yorulmadım. Hasta da değilim, yorulmadım da. Çok az çalışıyoruz ve çok para kazanıyoruz. Yaşasın yayıncılık. Sonra arkadaşlar bir dakika. Tabii ki haberci diyoruz ya, Haberci 2 geliyor arkadaşlar. Rage and Ruin geliyor. Dream Songs geliyor. R.R. Martin, işte o anlattığım manyak kafa. R.R. Martin'in gençlik kitapları, devam ediyoruz. Jojo Moyes'ten geliyor. Jojo Moyes'ten We All Live Here geliyor. Sonra tabii ki Lost Sisters. La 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 geliyor Lost Sisters. Sonra iki tane webtoon geliyor arkadaşlar. Webtoonları bir bağladık. En güzellerini sizin için seçtik hocam.
Tabii ki Tahereh Mafi gelecek. Sonra biliyorsunuz ne olduğunu. Yerli mangamız geliyor. Mr. Barkley geliyor. Sonra tabii ki R.R. Martin geliyor. Sand Kings tekrar iki tane R.R. Martin basacağız. Ondan sonra bir tane daha yabancı. İki webtoon söyledim. İki yerli söyledim. Bunları daha söyleyemiyorum. Ondan sonra tabii ki Ruby devam. Son kitap, yani üçüncü kitabı geliyor. Sonra Penelope'nin gizli ve kimseye söylemememiz gereken kitabı geliyor biliyorsunuz. Serisi diyeyim. Ondan sonra bir de çok güzel bir kitap aldık arkadaşlar. Pioneer Summer diye. Çok beğeneceksiniz. Yani böyle Aristo ve Dante'nin Rus versiyonunu düşünün. Muhteşem bir güzel bir kitap. Yani onu aldığımıza ve basacağımıza gurur duyuyorum. Ve sizi çok seviyorum. Ve fuarlara daha çok gelmek istiyorum 2025'te. Hep sizinle konuşmak istiyorum. Hep sizin dediklerinizi yapmak istiyorum. Süper insanlarsınız. Bir de belki onu da söylemeyeyim. Bir şey daha var çok güzel. <laughs> Onu da 2025'te ilk videomuzda söylerim artık, tamam mı? Bir de Volkan'ı da çok seviyorum. Onu da söylemek istiyorum. Yüzyıllardır sizinle bu videonun böyle kameranın arkasında benimle olduğun için arkadaşım çok teşekkür ediyorum. <laughs> Çok güzel gülüyor canım benim. Burayı kesme, <laughs> tamam mı? Sizi çok seviyorum. Çok mutlu bir 2025 yaşayın ve çok güzel bir 31 Aralık yaşayın. Çok eğlenin.